Dün intihara teşebbüs ettiği haberleri vardı ve Haluk tarafından, yani menajeri tarafından ivedilikle yalanlandı. Fakat olaylar galiba öyle değil. Neden yalanlanıyor? İşin başka bir boyutu mu var? Zerrin Özer'den bahsedeceğim. Köpeği öldükten sonraki durum biraz karışık. Buyurun.
Apar topar acile kaldırıldı. Ortalık karıştı.
Çek elini. Elini çek elini.
Şok eden iddiaları menajeri yalanladı. 3 gündür yoğun bakımda olan Zerrin Özer'in intihara teşebbüs ettiği öğrenildi. Çelişkili açıklamalar, gündeme bomba gibi düşen yeni iddialar ve Özer'in son durumu hakkındaki tüm detaylar haberimizde. Geçtiğimiz hafta sonu rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Zerrin Özer sevenlerini korkuttu. Acile kaldırılan Özer'in intihar teşebbüs ettiği iddia edildi. İddiaların ardından açıklama yapan menajer Haluk Şentürk haberleri yalanladı. Özer'in rahatsızlandığını, durumunun iyi ve rutin kontrol için geldiğini ileri sürdü. Ancak Şentürk'ün açıklamalarındaki detaylar kimsenin gözünden kaçmadı. Cevaplanması gereken soruların ilki acile ambulansla gelen Özer'in rutin kontrol için hastanede olmadığı aşikardı. İkincisi, rutin kontrol için Şişli Eftal'e kaldırılması uzak bir ihtimal olarak görünüyordu. Nitekim Şentürk'ün açıklamasından sonra Özer'in yakınlarına dayandırılan yeni iddialar gündeme bomba gibi düştü. Özer'in yakın bir dostu köpeği Hurma'nın ölümünü bu acıya nasıl dayanılır diyerek duyuran sanatçının bu acıya dayanamadığını söyledi. Çok hassas ve duygusal bir yapıya sahip olan Özer'in bunalıma girip intihar teşebbüs ettiğini ileri sürdü. Sanatçının 2019 yılında Murat Akıncı ile evlenip eşinin dolandırıcılıkla suçlanmasıyla jet hızıyla biten evliliğinden beri derin bir duygusal boşluk yaşadığı da kulislerdeki bir iddia olarak gündemdeki yerini aldı.
Zerrin Özer'i konuşacağız. Tatsız bir konu. Zerrin Özer biliyorsun hafta sonu köpeğini kaybetti. Ve çok tabii ağır bir durum. Sen de biliyorsun, dün de konuştuk. Hemen arkasından gelen intihara teşebbüs dedikoduları belli ki menajer kısmını biraz daha sinirlendirdiği için direkt yalanlandı. Benim dedi sanatçım TRT'de dedi müzik, TRT müzikte haber, şey yapıyor, program yapıyor, günlerce yoruldu, o yüzden yaptı dedi. Ama zamanlama biraz tuhaftı. İşin detaylarını birazdan vereceğiz. Seren, biraz senin de yorumlarını merak ediyorum. Detaylar çünkü öyle değil.
Şöyle arkadaşlar, Zerrin Özer Dün de söyledim, çok acılar yaşadım. Hiç mutlu olmadı bu kadın. Ve dünyanın en çocuk kalpli, çocuk ruhlu kadınıdır. Dünya iyisi bir kadındır. Ve çok duygusaldır. Çocuk sahibi olamadı. Hayatındaki adamlar kazık attılar, paralarını yediler. Çünkü onun da çok eli açıktır. Her gelen bir şeyler aldı gitti. O yüzden bu kadının dostları çok az. Ve tutunacak hiç kimsesi yok. Akrabamız da yok. Anne baba yok. Vardır bazen ama yoklardır. Evde yoklardır. Onun hayatta mı bilmiyorum. O yüzden köpeğine bağlanırsın. Hayvanlarını sevenler, hani evladı gibi olanlar bunu anlarlar. Gerçekten intihar bile ettiyse, ki çok olan bir şey. Ha, yani nasıl olan bir şey? Kendim empati yapıyorum. Noyno'ya bir şey olduğunu, Tokyo'ya gerçekten yaşam <clears throat> gücümü kaybederim.
Tabii.
Yani bir tek onlardan ben öyle anlatayım, yani kendimden olarak anlatayım, daha iyi anlarsınız. Onlardan bu yaşam enerjimi ve gücümü alıyorum. Şu anda hava mesela gök gürüldüyor. Evde korkarlar diye sabah buraya getiriyorum. Hani yani insanın evladına olan düşkünlüğü neyse bağlılığı, belki bir tık daha hani olamaz belki evlat kadar diyorsunuz ama inanın, çünkü onlar size mecburlar ya her şekilde.
Aynı şekilde.
Onlar büyümüyorlar. Evladın büyüyor, yaşa geliyor, bilinçleniyor, değil mi? Her şeyi öğreniyor. Bunlar tamamen sana bağlılar ve seni terk etmiyorlar. Dolayısıyla onlar da giderlerse ne yaparım diyorsunuz yani. Dolayısıyla ben Zerrin ablanın ilaç içmesini, belki de fazla ilaç içmesini, belki de artık yaşamdan da soğumasını. Çünkü tutunacak dalımız kalmadığı zaman bir şeye tutunarak yaşarsın. Yani koca yok, sevgi yok, anne yok, baba yok. Yavaş yavaş yaş alıyorsun, yalnızlaşıyorsun, öyle mi? Yani bir tek onlara sarılıyorsun.
Şimdi dünya meleği bir kalbi var Zerrin Özer'in.
Çok. Evet.
Yani bunu tanımayan insanlar için özellikle söyleyelim. Son derece mütevazi. Böyle bir sesim olsa, böyle bir başarım olsa muadili yok Türkiye'deki o caz gırtlağının.
Muhteşem bir ses. Tabii tabii.
Muadili yok.
Yok.
Muazzam bir ses. Gidiyorsun bir gecede onunla oluyorsun. Selam verirken ayağa kalkan muhteşem bir kalp. Gel gelelim özel hayatında yaşadığı olumsuzluklar, kandırılmışlıklar, o kalbinin o naifliğini hiçe sayanlar, o kalbinin güzelliğine istismar edenler sonrasında hayata bağlılıklarını daha da çok azalttırıyorlar böyle insanların.
Tabii. Evet.
Ne yapıyorsun? Senin dediğin gibi tutunacağın bir şey var. Hiç konuşamayan, sadece gözleriyle sana sevgiyi veren.
Seni terk etmeyecek biliyorsun.
Biliyorsun ki sadakatli.
Evet.
İnandığında sana sırtını dönmeyecek. Niye söylüyorum?
Aynen.
Çünkü Zerrin Özer bunların hepsini son 2 yıldır yaşıyor. Yaşıyor ve 3. yıldır yaşıyor.
Son 2 yıldır değil ya, hayatı boyunca ben tabii Zerrin ablayla çok yakınım.
Tabii.
Hani çok da seviyorum onu. Bütün hayat hikayesini biliyorum. Hayatına kim girdiyse maalesef birçok şey alıp götürdü. Hep mutsuz oldu bir kadın. Zamanla köpeğine bağlanıyorsun. Aman diyorsun o olsun, bunlar olmasa da olur diyorsun ya.
Şimdi
Nasıl insan mesela sen çocuğun için diyorsun ya şu anda.
tabii tahmin. Tabii.
Aman diyorsun evladım olsun. Hani hiçbir şey olmasın diyorsun ya.
Aynen öyle, biliyor musun?
Aynı his bizde de var ama. Yani bunu bil.
Yok, ben senden biliyorum.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Ya ben senden dolayı köpek hayvan sevgisi ne demek olduğunu bir tık daha iyi biliyorum. Ben hayvanlara eziyet eden insanlara onlara eziyet edilsin istiyorum.
Onlar insan.
Ama mesela hayvan sevgisinin, çocuk sevgisinin önüne geçebilecek kadar büyük bir sevgi olduğunu sen de gördüm. Bunu biliyorum. O yüzden Zerrin Özer'in köpeği öldüğünde ilk aklıma sen geldin. Hemen sana söyledim.
Yani aynı şeyleri yaşardık diye düşünüyorum.
Seren, şimdi sana kötü detaylar vereceğim. Ve bütün izleyiciye tabii ki. Bunların hepsini iddia boyutuyla veriyoruz ama kaynaklar çok sağlam. İddialara göre Zerrin Özer köpeğini kaybettikten 2 gün sonra öğreniyor. Çünkü çalışanları bunu büyük bir gizlilikle saklıyorlar. Büyük. Evde resmen sanki o yaşıyormuş imajı. Çünkü çok yoğun çalıştığı için çok geç saatlerde eve geliyor ve bir süre çekimleri devam ettiği için köpeğini göremiyor ve öldüğünü bilmiyor.
Çekimleri de varmış.
Sonrasında yine iddiaya göre köpeğinin ölümünü söylediklerinde Zerrin Özer'in bir talebi oluyor. Talebi şu. Lütfen diyor, beni onunla video çekin. Sanırım ölümsüzleştirmeye çalışacak son anını.
Hı hı.
Mutfak masasına yatırıyor.
Ne bileyim.
Görüntüyü verelim, biz daha fazla anlatamayacağım. Buyurun.
Ay çok zor. Allah kimseye vermesin gerçekten.
Peki şu an
Ne evlat acısı versin ne de köpeğinin. Çünkü bazen böyle köpeğin derken yani karşı tarafın ne düşüneceğini düşündüğüm zaman böyle hafife alıyor olabilirsiniz ama yani hiç düşünemem. O kadar iyi anlıyorum ki onu. Hayatım gider diye düşünüyorum. Yani o kadar elin, kolun, bacağın, her şeyin ya o yani gözünün içine bakıyorum. Ağzını burnunu öpüyorum. Çünkü onlar bizi terk etmiyorlar. Bize fenalık yapmıyorlar. Yani onların sevgisi başka türlü. Şimdi onun yerini nasıl dolduracak o? Ben onu o kadar iyi anlıyorum ki. Yani o yüzden de yaşamak bile istemeyebilir.
of gece.
Ya yemin ediyorum, ben size yemin ediyorum bak gerçekten hastaneye yatmam gerekiyor, serum almam gerekiyor ve kalmam. Onlardan akşam ayrı kalmamak için hastaneye yatmıyorum yani. Çünkü çok düşkünüm. Yani aynısını Zerrin ablanın da yaşadığını düşünüyorum ve yaşamını da sonlandırmak isteyeceğini de. Bu da anormal bir şey değil. Ne olur bunu ayıplamayın yani. İnsan nasıl evlat acısı, tabii Allah sabır veriyor, ayrı bir şey, insana evladını kaybediyor diyeceksiniz.
Tabii.
Ama bu da senin bizim evladımız. Yani O annelik duygusunu, o yaşayamadıklarımız her şeyi onlara yapıyoruz biz de. O yüzden evlat gibi yani. Yani benim köpeklerim ağlıyor yani ben hastalanınca böyle kötüleşince böyle yani ancak bunu hayvan sevgisi olan anlar, onlarla bağ kuranlar anlar. Şimdi Zerrin Özer bütün her şeyini kaybetti. Çünkü çocuk sahibi olamadı, onu çocuk yerine koydu. Güzel bir aile hayatı olamadı, onu aile yerine koydu. Anne baba belki çok ilgili değildi, onu aile yerine koydu. Anne baba yerine koydu. Yani o kadar çok şeyi onların üzerine koyuyoruz ki. Onlar gittiği anda, çünkü o bizi oyalıyor. Yani o eve gittiğim zaman o benim ailem diyorum yani. O beni bekliyor diyorum. Onlar gittiği anda o zaman senin önceki kayıplarının acısı da geliyor.
Of.
Yani o kaybettiklerinin acısını onlarla dindiriyorsunuz ya. Bu sefer o acılar da geri geliyor. Şu anda o acıların hepsi geri geldi. Çünkü o acılarla köpekleri sayesinde savaşabildi, onlara ona tutundu. Şimdi o da gitti. Tutunacak hiçbir şeyin kalmadığı zaman ne yaparsınız arkadaşlar? O yüzden Zerrin Özer gerçekten de hayatını sonlandırmak istediyse de bunu ayıplamayın yani. Bu çok acayip bir duygu. Onu çok iyi anlıyorum o yüzden ben yani.
Görüntü bir kez daha izleyeceğiz. Gece yarısı ben bunu uykumdan uyanıp izledim. Kulağıma sesi dayadım. Saygı ağlama sesinden çok etkileniyor. Sessizce dinledim ve dedim ki kesinlikle hayatına son vermek isteyecek kadar yara almış. Çok belli.
Evet, evet. Aynen.
Bir kez daha izleyelim, bir detay daha vereceğim maalesef.
Herkes anlayamaz. Ben çok iyi anlıyorum.
Buyurun.
Ay sabır versin, gerçekten çok acayip bir şey. Yani şu an tahmin edebiliyorum. Bütün acılar geri geldi Bircan.
Çok acı.
Bütün acılar. Yaşadığı bütün acılar geri geldi ve yalnız ve bitti yani.
Değil mi onun?
Ondan güç alıyordu çünkü. Anladın mı?
Allah tabii korusun.
Her şeyin yerine onları koyuyorsun. Yani bir de onlar seni terk etmiyorlar. Sana kötülük yapmıyorlar. Bir tane tabak yemek veriyorsun. Yani her gün sanki Amerika'dan gelmiş gibi seni karşılıyorlar. Sana üzülüyorlar. Hastayken anlıyorlar. Yani o yüzden insanlar da o kadar vefalı ki bunların kayıpları o yüzden çok öldürücü oluyor. Yani bazen annenle yaşadın, bazen babanla, bazen kardeşinle bile yaşadın. O vefasızlıkları veyahut da o kız bunlarla yaşamıyorsun ya. Bunlar bir tek seni seviyorlar. Yani şartsız, kuralsız, hiçbir şeysiz yani.
Bir de cümlesi şöyleydi tabii, beni bu dünyada herkesten, hepinizden çok seven Hurma diyor.
Yani, aynen.
Yani bu çok, yani bu bir insan için çok acı bir şey. Öyle bir kaybı kaybetme, öyle bir kayıp.
Ay çok zor gerçekten yani.
Çok zor bir şey. Bir detay daha vereceğiz. Maalesef iddialara göre 16-17 tane yüksek dozda ilaç içtiği ve midesinin de o gece yıkandığı, sonra hayatı tutunduğu tabii söyleniyor.
Ay ay Zerrin ablam Allah.
Seren şu cümleleri kullanıyor. Lütfen onu ayıplamayın. Ben de hayatımı son vermek isterdim. Ben de onsuz yaşamak istemezdim.
Bütün yaşam gücüm giderdi. Onu öyle söyleyeyim.
Yaşama gücüm giderdi.
Yani hiçbir şey yapmazdım. Mesleği de bırakırdım, her şeyi bırakırdım. Yani bu bak mesela değil mi babamız vefat ediyor. Değil mi aile yakınlarımızı. Hani onun da acısı. Bu başka bir şey arkadaşlar. Ama bunu şöyle algılayın yani. Hayatında bazı mutluluklara sahip olamayan insanlar anlam olarak tamamen her şeyini hayvanlarına yüklüyorlar. Ve onlar onları yaşatıyor, ayakta tutuyor, kuvvetli kılıyor. Anlatabiliyor muyum? Onlar da giderse benim için mesela benim eve gitmemin hiçbir anlamı yok. Evet, çok sevdiğim bir erkek arkadaşımı Allah başımdan eksik etmesin. Yani bana bir şey olsa onun hayatına yine birisi girecek. Ama hep düşünüyorum, diyorum ki bunlara kim bakacak? Bunları bu evden kim çıkartıp götürecek? Kim bakabilecek? Ya kızarlarsa ben gece susuyorlar, gece susuyorlar.
Hepsini söylüyorsun, hep düşünüyorsun.
Ya sen köpeğin gece susadığını hisseder misin? Gece yine yemin ediyorum sana 2-3 kere kalkıp sularını veriyorum. Yataktan inemiyorlar yüksek diye. Ben kalkıp getiriyorum. Yani bu başka bir şey.
Çok da zor.
O yüzden Zerrin Özer'i çok iyi anlıyorum.
Şimdi
Yani onu ayıplamayacağız.
biliyorsunuz ki yani şöyle bir şey, birkaç görüntü getireceğiz ekrana. Önce şu yol kenarındakini hazırlayalım Bilal, olur mu? İnsanlardan ayıran tek özellikleri konuşmak. Biliyor musunuz his konusunda hiçbir farkları yok. Hatta bazı insanlardan daha hisliler. Bir bakın şimdi size bir görüntü izleteceğiz. Bir anne köpek yavru köpeği için nasıl yardım dileniyor ve ne halde, buyurun.
Evet.
Köpeğe araba çarptı ya da bir cani tarafından zulme uğradı. Annesinin yardım çığlıklarını görüyoruz.
Yani bazen annelerimiz diyor ya işte seni bu yaşa getirdim, okuttum, şunu yaptım, bunu yaptım, sana en güzel elbiseleri aldım, el cefa. Yani bir hayvan bile çocuğuna nasıl sahip çıkıyor, nasıl endişeleniyor değil mi?
Ya.
O yüzden yani benim işte bu köpeklere karşı yani o kadar bak o adamcağızı da buradan Allah onun tuttuğunu altın etsin. Ya Rabbim ya ne iyi insansınız yani.
Amin o adam. O adam biliyor musun hep sokak hayvanlarına yardım ediyormuş. Ben de ulaştım.
Ay ne kadar iyi insan.
Ya çok beyefendi, çok da güzel de bir kalbi var. Bu arada şunu söyleyelim, köpeğin durumu son derece iyi. Allah sizden razı olsun.
Ah yavrum.
O halde onu getirdiniz ve veterinere teslim ettiniz ve annesini de bizim de içimiz rahat etti.
Ah vallahi içim acıdı.
Tabii böyle insanların olduğunu görmek yaşama sevincimizi bir kez daha arttırıyor. Bunu niye veriyoruz? İnsanlardan duygu olarak hiçbir farkı yok. Yani yarın bir gün kimin evladının başına bir şey gelse bu çığlıkları anneler insan olarak atar. Ama tabii böyle yardımsever insan bulur muyuz bilmiyorum.
Biz
Fethi Sekin vardı.
Şehit polisimiz Fethi Sekin.
Evet.
Onun köpeği vardı Zeytin ve öldükten sonra mezarının başından günlerce ayrılmadı Fethi Sekin'in köpeği Zeytin.
Ay ben bugün vallahi öldürdünüz beni ya.
Ve biliyorsun o teröristlerle çatışma halindeyken köpek önce onun arkasından gitti ve onları korkutmaya çalıştı. Belki o da şehit olacaktı ama bu görüntü hiçbir zaman hafızamızdan silinmiyor. Zeytin'in sahibi Fethi Sekin'i, şehit polisimiz Fethi Sekin'in mezarın başındaki yası.
İşte o yüzden ben ölmek istemiyorum. Bunları seyrettikçe sinirlerim bozuluyor. Köpekler ne yaparlar diye. Hiç kendimle ilgili yemin ediyorum. Hiç umurumda değil yani. Fakat noy noy ben size mesela evden çıkıyorum biliyorsun, elbise odasına saklanıyor. Bir daha çıkmıyor, yemek yemiyor.
Biliyorum. Noy Noy bir de zor da bir köpek.
Diyorum ki Allah korusun ya bir şey olsa bunlar gel bu ne yapacak diyorum yani.
Yemek de yemez. İşte o da günlerce yemek yemeyen köpeklerden bir tanesi.
Yemez, hiçbir şey yapmaz yani. Sırf o yüzden o kadar korktuğum halde ve nefret ettiğim halde ilaçları içiyorum, onu yapıyorum sırf bunlar yüzünden. Çünkü başka türlü bir şey yani. O yüzden çok iyi anlıyorum Zerrin ablayı. Hiç ayıplamayın. Bu başka bir şey çünkü hiç ayıplamayın. Her şeyinle ona bağlanıyorsun yani.
Evet.
Her şeyden önce geliyor yani. Bana deseler ki hani şu köprüden giderken ben böyle anlatayım sevgiyi. Yani annenin için mi atlarsın, köpeklerin için, köpeklerin mi annenin mi atarsın deseler mesela ikisini de atmam, kendim atlarım yani. O kadar çok önce şeyimde yani önceliğimde benim köpeklerim.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi sevginizi, hayal kırıklıklarınızı, kayıplarınızı, her şeyinizi ona yüklüyorsunuz.
Evet.
Onları kendinize aile yapıyorsunuz. Dolayısıyla onlar giderse bütün hayat kuvvetinizi kaybediyorsunuz yani. O yüzden de çok iyi anlıyorum. Çok sabır diliyorum Zerrin ablacığıma ya.
Tabii saklamaları çok normal tabii. İnsanların tepkilerini merak ediyorlar ama Seren de diyor ki bu diyor tepki yani bunun çok anlayışla karşılanması gereken bir durum diyor hayatına.
Yani bu bir zayıflık değil arkadaşlar. Bu zayıflık değil. Ayrıca zayıflık da olsa umurumda değil. Yani benim hayatımda olmuş, herkes gitmiş, ben tek başına kalmışım. O köpekler benim hayatımda can yoldaşımsa ben onu kaybettiğim zaman her şeyi kaybettiğimi hissediyorsam ve yaşam gücümü kaybediyorsam, yaşamak da istemiyorsam bu hiç ayıp değil yani. Gerçekten söylüyorum size.
Peki tekrar tekrar Zerrin Özer'e sabırlar diliyoruz ve tüm bunu yaşayan herkese. Şimdi magazinle tabii devam edeceğiz. Biraz magazin, Zerrin Özer magazinsel bir isim ama bu iş çok işin içinden, hayatın içinden bir konuydu.